Oradan çıkar.
Sar sar.
Bekle dur.
O, o, oltayı sar.
Dur bir saniye, ben şunu alayım şöyle. Şimdi e, sar bakayım. Heh, şu şekilde bak böyle. Böyle saracaksın.
Budur, budur.
Ha çevir. Ha çevir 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 çevir.
Çevir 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 çevir.
Ha öyle çevir.
Balık geliyor.
Dur. Çevir yavaş yavaş çevir. Ha. Sar sar sar. Sar sar sar. Aş veya aşağıda. Veya sarman lazım. Sar.
Hızlı hızlı sar.
Tez tez.
Evet hanımefendi sarıyor. Bakalım.
Ciddi.
Onun şansına bir tane çıkar belki.
Abi burası bu kadar derin mi ya?
Tabii. Yeri. Şu an hala sarıyoruz. Var mı? Şansına geliyor bir tane sar.
Ha?
Balık geliyor, balık geliyor.
Yani evet.
<laughs> Evet bak hanımefendi tamam yeterli. Şimdi yavaş yavaş kaldıracağız. Şöyle balığı alacağız. Ha, koy buraya.
Hem de güzel balık geldi yani.
Oraya koy. Evet bak gördün mü?
Ha. Bunu yere koyacağım.
Çıkarabilecek misin? Çıkarayım mı?
Yok.
Şimdi tut buradan.
Ay.
<laughs> Bak böyle yemi de kaymış. Böyle iğneyi çıkardık.
Ha, teşekkür.
Gördün mü? Yani.
Ha. Ben balık balık geçerdi.
Neye gelmiş? Arkadaşlar tavuk göğsüne gelmiş. Ee, karides benim göz bebeğim iş yapmamış.
Teşekkür abi. Ha.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz hanımefendi? Şimdi buradan bir tane yem alıyoruz.
Ha.
Tamam mı?
Ne
Bunu böyle buraya iğneye takıyoruz.
Ha.
Sonra aşağıya. Şimdi tekrar gönderiyoruz aşağıya.
Ha.
Ve gidiyor.
Ha dibe kadar gidiyor mu abi?
Dipten biraz yukarıya alıyoruz. Tam dibe yapıştırmıyoruz.
Burası kum o zaman ya. Yok ki, takılmıyor.
Bazı yerler bozuk. Bozuk yerler de var. Hani tamamıyla temiz değil yani. Takılan yerler de var.
Senin balık orada bak.
Ha. Ben balkım yeker.
Onu istersen İran'a götürebilirsin. <laughs> Akvaryum gibi yapıp.
Teşekkür abi. İyi geceler.
Abim görüşmek üzere.
İyi geceler, iyi geceler. Evet hanımefendi de e, keyif aldı. E, en azından sevinmiş oldu gerçekten. E, yani biz bu aksiyonu seviyoruz. Bir tane balık da olsa e, gördüğünüz gibi e, bir tane bayanı mutlu etmeye yetti değerli dostlar. Hadi bakayım sıra bizde.